Hepinize merhaba arkadaşlar, sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar, ben video dışı Sivasspor maçı oynadım. Berabere kaldık. Abo. Abo. Galatasaray'a denk geldik. Zaten şey yapacağız arkadaşlar. Basın sorusu. Evet, bence özellikle bu maçta buna hazır olmamız gerek. Direkt bunu söyleyelim. Şimdi onu boş ver. Şunlara bir son kez bir bakalım. Sonra zaten kısa bir video olacak arkadaşlar bu. Ya bakamadım son ikiye. Tamam. Tamam, devam edelim. Ha, bir maç daha varmış. O zaman arkadaşlar bu maçı simüle edeyim geleyim. Evet arkadaşlar, yendik. Ligde inanılmaz işler çıkarmaya da başlıyoruz artık. Başlayalım yani, bence de vakti geldi. Bu maçı da simüle edeyim. Sonra videoyu bitirelim. Bitti. Şimdi 1 Şubat'a geçelim. 1 Şubat'a geçelim. 1 Şubat yavaş yavaş geliyor. Ve 1 Şubat'ta maç da var. Arkadaşlar, bence biz bunu da oynayalım. Bence biz bunu da oynayalım. Galatasaray maçı. Biz bunu da oynayalım. Ve 1 Şubat geliyor. Geldi. 1 Şubat 2023. Yeter artık, siz de şımarmayın. Maçı simüle edeyim geleyim. Arkadaşlar 4-1 yendik. Tebrik ediyorum takımımı. Galiba Türkiye Kupası geliyor yavaş yavaş. Yavaş yavaş geliyor galiba arkadaşlar. Türkiye Kupası bizim olacak gibi gözüküyor. Bakalım. Galatasaray, evet, yani şu anda en yüksek basamaktaki Galatasaray ve zaten Beşiktaş sonra geliyor. Beşiktaş'ta zaten yani zorlayıcı rakip olarak diyorum. Beşiktaş'ın zaten durumuna bakıyorum. Beşiktaş'ın kalecisi 70 falan, 60, 70 öyle yani 80, 76 maksimum oyunculara. Neyse. Arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.